Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. KUR'AN-I KERİM Allah kelamıdır. Neden Allah kelamıdır? Çünkü KUR'AN-I Kerim'i hiç okuma yazma bilmeyen, hiçbir öğretmenden, muallimden ders aldığı görülmeyen ama ahlak bakımından insanların en yükseği olan ve insanların ona Muhammedül Emin dediği bir zattan gelen ve o zatın bu benim sözüm değil Allah'ın sözüdür diye insanlara okuduğu ve öğrettiği kitabıdır. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah kelamı olarak, Allah'ın sözü olarak ne yapıyor? Kur'an-ı Azimüşşan'ı yazdırıyor. Ve Cebrail Aleyhisselam tarafından kendisine tevdi edildiğini, vahyedildiğini, Allah tarafından gönderildiğini de ifade ediyor. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> bu benim sözüm değil Allah'ın sözü diyerekten yazdırmış olduğu bu Kur'an-ı Azimüşşan on dört asırdır insanlara rehber oluyor. İnsanlar kanun hakimiyetini, sonra o getirmiş olduğu prensiplerin insanlığın terakkisine, gelişmesine sebep olduğu ve insanın ruhunu yücelttiği, terakki ettirdiği, nefsini terbiye ettiği görülüyor. Dolayısıyla böyle bir kitap ancak Allah'ın kelamı olabilir. Çünkü insanı yaratan Cenab-ı Allah elbette ki insanın terakkisi, tekamülü ve cennete layık hale gelmesi için ne yapması gerektiğini de peygamberler vasıtasıyla insanlara bildirmiştir. Yani sadece Kur'an-ı Azimüşşan Allah kelamı değil, daha önce peygamberlere göndermiş olduğu yüz dört kitap var. Ve bunların içerisinde mesela İncil, Tevrat her ne kadar insanlar tarafından e, tahrif edilmiş ise de yine de oradaki prensipler insanlığa yol göstermiş. Oradaki ahlaki öğütler insanlığın terakkisine sebep olmuş. Ahlakının yükselmesine sebep olmuştur. Dolayısıyla bunların hepsi Allah tarafından insanlığa gönderilen mesajlardır, kelamdır. Şimdi soruyoruz. İnsanlar hakkında yalan söylemeyen birisi Allah adına uydurarak yalan söyler mi? Arapların edebiyat, şiir ve hitabet konusunda birbiriyle yarıştığı bir dönemde en meşhur şair ve edipleri, hatip ve beliğleri hayran bırakacak şekilde KUR'AN-I Kerim'in nazil olması ve bütün ediplere ve şairlere meydan okuması, en kısa suresine benzer bir surenin yapılmaktan insanların aciz olması ve bu asırlar boyunca devam etmesi Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu ispat etmez mi? Günümüzde bile bakıyorsunuz ki bakın KUR'AN-I Kerim'in benzeri bir eser yapmak mümkün değil. Neden? Çünkü KUR'AN-I Kerim'in getirmiş olduğu prensipler bugünkü medeniyetin akıllıyla ulaştığı meselelerden çok daha yüksek, çok daha insanlığın saadetine sebeptir. Yine KUR'AN-I Kerim'in sözleri, ayetleri hiçbiri söze hiçbir insanların en beliği olan Peygamberimizin sözlerine benzemez.
Kim Kur'an okusa veya dinlese bu sözler hiçbir söze benzemezler. Ruhlara güzellik, akıllara ve duygulara güzellik verir. Bu da onun Allah kelamı olduğunu ne yapıyor? Gösteriyor. Sonra Kur'an-ı Kerim'in sözleri, ayetleri hiçbir söz ve hatta insanların en beliği olan Peygamberimizin hadislerine benzemiyor. Yine Kur'an-ı Kerim'in haber verdiği, getirdiği ilahiyata, hukuka, ahlaka, sosyal hayata ait hakikatler ve hükümler, insanın şahsi hayatı, sosyal hayatı, aile hayatı ve devlet için en mükemmel esaslardır, prensiplerdir. İnsanlığın gerek ferden gerekse toplum olarak saadetinin sebebidir. Hiç kimse bunlarda bir yanlışlık var diyemediğine göre elbette insanı yaratan Allah tarafından insanın saadeti için gönderildiğini ispat etmez mi? Yine insanların ve varlıkların yaratılış serüveni ve amacı ve hedefi açısından Kur'an-ı Kerim'in bahsettiği hususlar en mükemmel şekilde hayata anlam katmakta ve asırlar boyunca ilim adamlarının ve filozofların fikir ve düşüncelerinden çok daha yüksek olduğu bütün akıl sahipleri tarafından ittifakla kabul edilmektedir. Böyle bir kitap elbette ki mucizedir. Yine hiçbir kitap okunmamış ümmi birisi tarafından geçmişe ve geleceğe ait verdiği haberler, onların doğruluklarını doğrularını tasdik edip yanlışlarını tasih etmesi, Yahudi ve Hristiyan alimlerinin itiraz edemeyeceği şekilde kabul etmek zorunda kalmaları, Kur'an'ın mucize olduğunu ve Allah kelamı olduğunu göstermez mi? Kur'an-ı Kerim'e en çok itiraz etmek isteyenler elbette ki kendi kitaplarını yürürlükten kaldıran Yahudiler ve Hristiyanlardır. Yahudi ve Hristiyanlar Kur'an-ı Azimüşşan'ı okudukları halde e, ona itiraz edememişler ve pek çokları iman etmiştir. Bu da neyi gösteriyor? Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu ifade ediyor, gösteriyor. Yine Kur'an-ı Kerim haber verdiği astronomiye, insan biyolojisine, tabiat ilimlerine dair hakikatlerin asırlar geçtiği halde, ilim ve fen geliştiği halde bu yanlış, bir yanlışının bulunmaması, bilhassa bin beş yüz sene önce verilen haberlerin ve bilgilerin ilim adamları tarafından hayretle karşılanması ve hayran kalınması ve doğruluğu olduğunun tasdik edilmesi yine onun Allah kelamı olduğunu gösteriyor. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de peygambere yapılan hitaplarda "Ya Muhammed onlara de ki" diye başlaması, sorulan sorulara en mükemmel cevapların verilmesi Allah'ın fermanı olduğunu göstermez mi? Yine Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam Allah'tan en çok korkması ve emirlerine en çok itaat etmesi Allah tarafından inzal edildiğine delil değil midir? Çünkü Kur'an-ı Kerim'in muhatabı Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisi bunu yazmış olsaydı insanlara emrederdi. Ama bakın Cenab-ı Allah önce Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a emrediyor. Sonra bütün insanlığa hitap ediyor. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o emrin en fazla muhatabı. Bu da onun Allah kelamı olduğunu gösteriyor.
Yine mesela İsra ve Miraç mucizesi, ayın ikiye yarılması mucizesi gibi mucizelerin KUR'AN-I Kerim'de anlatılması ve hiçbir müşrik ve insan tarafından inkar edilmemesi, ancak sihir demeleri Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam mucizelerle teyit edildiğini ve Kur'an'ın da Allah kelamı olduğunu göstermez mi? Dolayısıyla bütün bunlar, yani icmalen kısaca ifade edecek olursak KUR'AN-I Kerim'in Allah kelamı olduğunu gösteriyor. Ama KUR'AN-I Kerim'in Allah kelamı olduğuna dair Bediüzzaman Said Hazretleri'nin Mucizat-ı Kur'an Risalesini, İşarat-ı İcaz tefsirini ve yine Bediüzzaman Hazretleri'nin Sikke-i Tasdik Gaybisini okuyan insanlar onun ne kadar mucizevi bir eser olduğunu, mucizevi bir kitap olduğunu ve Allah kelamı olduğunu görürler. Dolayısıyla Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu en güzel şekilde ispat eden yine Bediüzzaman Said Hazretleri'dir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.